Evet sayın seyirciler, kıymetli seyirciler, pek kıymetli olmasanız da sizi o kadar sevdiğimi söyleyemem. Yani hani hak ettiğini düşündüğüm insanlara belirli oranda sevgimi verdiğimi söylemem daha doğru olur sanırım. Çünkü ee, Ayn Rand, sev, sevgili Ayn Rand teyzemiz şöyle der. Sevgi yalnız hak edilmelidir ve sadece hak eden kişilere sevgi verilmelidir. Neden? Neden? Hemen bunu açalım. Öncelikle sevgiyi hak eden insanlara verdiğiniz zaman sadece e, insanlar sevginizi hak etmek için çabalamaya başlar. Dahası sevginizin bir kıymeti, bir değeri, bir ölçütü olur. Bir kalite anlamında bir e, ederi olur. Üçüncü nokta efendime söyleyeyim, e, siz sevginizi hak etmeyen insanlara da sevginizi verdiğiniz zaman sizin sevginizi hak etmek için bir çabalama fırsatı, alanı, şansı tanımamış olursunuz onlara. Yani bu sizin suçunuz olur. Şu şekilde sizin suçunuz olur. Çünkü farz misal hani basit bir şekilde bedavaya alınabilecek bir şey biri niye gidip çalışarak, çabalayarak alsın ki? Hani bedavadır çünkü. Hani zaten veriyor. Ayrıca bir çabalamama, bir çalışmama, bir şey e, yapmama gerek yok. Bu düşünce insanların sizi sevmeye karşı e, şeyini biraz düşürür. Motivasyonunu düşürür. Yani insanlara sizi sevmeleri için motivasyon sağlamalısınız. Bunu da yalnızca hak eden insanlara yahut da yalnızca hak ettikleri zaman sevgi ver, vererek yapabilirsiniz. Evet, bu bir iş anlaşmasıdır e, diyor Ayn Rand. Kesinlikle bu bir iş anlaşması gibidir. Ama zaten sevgi de öyle. Sevgi, dostluk, bağlar, bunların hepsi çıkar, karşılıklı çıkar üzerine kurulu. O kadar e, toz pembe şeyler değil. E, o kadar güllük gülistanlık öyle kendinizi hayal dünyalarınızda öyle kendinizi şey yapıp aha işte her şey güzel, işte herkesi seviyorum, Pollyanna kaçmış götüme falan filan, çok özür dilerim. E, hiç öyle bir durum söz konusu değil. Zaten bunlar hepsi bir iş sözleşmesi gibi de sadece dile getirilmeyen iş sözleşmesi. Ayn Rand ablamız sadece şey yapıyor. Onlardan farklı olarak bunu dürüst bir şekilde, hani hiçbir şekilde kıvırmadan, e, sağa sola şey yapmadan veya başka güzel kılıfların altına saklamadan dümdüz söylediği için biraz çarpıcı geliyor bu durum ama kesinlikle kendisine katılıyorum. Velhasıl bunu açtığımıza göre e, bugünkü podcast konumuz Nietzsche Ağladığında kitabı. Birkaç tane alıntı okumak istiyorum. Altı çizili birkaç cümle. Paragraf çok güzel. Hani fazlasıyla hoşuma giden e, yerler var. Zaten kitabı e, her insana tavsiye ederim. Hani felsefeyle ilgilenmenize de gerek yok.
Veya öyle ayrıca e, hayatı anlamaya çabalamanıza gerek yok. Hayır, kesinlikle gerek yok. Çünkü kitap sizi felsefenin derinliklerine götürme işlevini yap vermiyor sadece. Size hayatı ve insan ilişkilerini nasıl daha iyi hale getirebilirsinizi de göstermeye çalışıyor, çabalıyor. Bu konuda e, birçok e, zahmete de giriyor kendileri. Çok güzel, çok beğendiğim bir kitaptır. Başlıyorum o halde. Direkt ortadan açtım. Hani şöyle altını çiz, altını çizdiğimiz yerleri okuyoruz. Diyor ki, iç kararmalarına gelince bu bunalımlı saatleri yaşayacak cesareti olduğu için gurur duyuyor. Burada bahsettiği şey e, Doktor Breuer, roman kahramanı, roman karakteri, işte Nietzsche'den bahsediyor Sigmund Freud'a. Bu e, e, Irvin Yalom bu kitabı şey yapmış. Doktor Breuer e, o zamanın e, yine gerçek e, hayatta yaşayan doktorlarından Nietzsche'yi, Nietzsche'yi biliyorsunuz zaten ve Sigmund Freud'u aynı roman içerisinde buluşturmuş. Hani o kadar e, güzel bir e, dolu dolu sağlam bir eser yapmış ki ortaya ortaya çıkarmış ki hani bunların gerçekten yaşanmış olduğunu düşündürtüyor size. Hani sanki gerçekten kamera o an onların peşinden gidiyormuş gibi güzel bir algı veriyor. Sizin hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Burada Sigmund Freud da Nietzsche'den bahsediyor. Nietzsche kendi, kendisinin hastası olarak gelmiş. İşte diyor ee, heh, bu çok çılgınca bir şey. İhanet mi? Evet, sanırım Fräulein Salome ile ilgili bir şey bu. Ama dediğine göre bunların üstesinden gelmiş ve konuşmak istemiyor. Şimdi burada adam e, Nietzsche'yi incelemeye çalışıyor işte. İntihar etmesine, etmesinden endişeleniyor Salome. Nietzsche'nin sevdiği kadın. İşte gelip dok- e, Doktor Breuer'a demiş işte yardımcı ol falan filan. Adam şey diyor, hani bir içe kapanma, bir kendini savunmaya alma e, refleksi sadece. Hani konuşmak istemiyor, atlattığını söylüyor filan. Ama aslında atlattığını düşünmüyorum filan diyor. Kastettiği bu. Ondan sonra intihara gelince intihar eğilimini taşıdığını inkar ediyor ama hastaların kendi ölümlerini seçme hakkı olduğunu savunuyor. Kesinlikle katılıyorum. Ölüme seve seve gidebilecek olsa da ölümün son iyiliğinin bir daha ölmeyecek olmak olduğunu söylüyor. Çok muazzam ötesi. Yapması gereken bir sürü iş, yazması gereken bir sürü kitap olduğunu anlatıyor. Aslına bakarsan kafasının bir sürü kitaba gebe olduğunu ve baş ağrılarının da beyninin doğum sancıları olduğunu düşünüyor. Muazzam. Ondan sonra başka bir alıntı. Yani yine aynı yerden sadece alıntı kısımlarını okuyorum. Hmm. Beynin doğum sancıları, insanın kendi ölümünü seçmesi, bunalımlı saatleri karşılamaz cesareti. Bu adam zeki biri Joseph. Adam acaba bu zeka bir deliye mi yoksa dahiye mi aittir diye soruyor. Ondan sonra heh.
Diyor ki her şeyin derinine inmek bu zahmetli bir kişisel özellik. İnsanın gözlerini hep yorar ve sonunda insan isteyebileceğinden daha fazlasını görür. Kesinlikle inanılmaz güzel bir konudur. İnsanlar görmekten kaçıyor aslında arkadaşlar. Hani aman ben çok şey öğrenirsem, çok şey bilirsem işte kaldıramam. Hayır, aslında ben bu durumun tamamen öyle sosyolojik, toplumsal algıdan kaynaklanmış bir tabu haline döndüğünü düşünüyorum. Çünkü hani anlamaktan ne zaman rahatsız olur insan? Anlatamadığı zaman veya anlaşılamadığı zaman veya diğerlerinin anladığı bir şeyi anladığı zaman. Çünkü Arthur Schopenhauer diyor ki senin onu bildiğini bir başkası bilmiyorsa neyi bildiğinin hiçbir önemi yoktur. Yani burada biraz var olmak algılanmaktır kısmı durumu ortaya çıkıyor. Genel anlamıyla diyebiliriz ki insanlar aslında e, çok fazla anlayınca acı çekmekten değil. İnsanlar çok fazla anlayınca kendini anlatamay- anlatabileceği birilerinin olmamasından ötürü korkuyor, anlamaktan kaçıyor. Dahası, hepimiz bazen birileriyle o kadar yakınlaşırız ki dostluğumuzu ya da kardeşliğimizi hiçbir şey engelleyemiyormuş gibi görünür. Bizi ayıran küçücük bir köprü vardır. Hepsi o kadar. Ama tam sen bu köprüye adım atacakken sana şu soruyu sorsam, bu köprüyü geçip bana gelebilir misin? İşte o zaman, o anda artık bunu istemeyi verirsin. Sorumu tekrarlarsam öylece suskun kalırsın. O andan itibaren aramıza dağlar ve azgın nehirler girer. Bizi ayıran ve birbirimize yabancılaştıran duvarlar örülü, örülü verir önümüzde. Ve bir araya gelmek istesek de artık yapamayız. O küçücük köprüyü düşündüğünde sözcüklere sığmayacak kadar büyüyü veriyor gözünde. Yutkunur ve şaşırıp kalırsın. Burada kastettiği şey tamamen o baskınlık, otorite, ego. Yani insanların egosuna zarar veriyor olması. Tetsuo amcamız şey diyor, bir yazar. Size gelenler kabul ettiklerinizdir diyor. Şimdi burada kastettiği şey e, sizin seçiminiz değil, maruz kaldığınızdır. Ve bu sizin için e, tam anlamıyla seçim olmaz. Yani seveceğiniz bir şey olmaz. En basitinden siz e, aslında yapı itibariyle doktor olmayı çok sevecek, çok isteyecek bir yapıda olduğunuzu varsayalım. Ama bunu siz istemeye başlamadan önce aileniz e, size baskı yapıp işte bu bölüme gitmelisin dediği zaman o, o noktadan sonra artık sizin için kötü bir duruma dönüşmeye başlar. Yani bu biraz e, hakimiyet ve, e, ile ilgili bir konu. Sonra diyor ki gizli yönlerimizi görenlere ve güzel duygular içindeyken bizi yakalayanlara karşı nefret beslediğimizi söylüyor. Ona göre o anda bize gereken duygudaşlık değil, kendi duygularımıza hükmedecek gücü tekrar kazanmamızdır. Bu da yine aynı şekilde insanın egosunun, insan ilişkilerinin ne kadar tahakküm sahibi olan bir durum olduğunu e, ortaya koyuyor. Şu şekilde. İnsan anlaşılmak ister deniliyor genel itibariyle ama aslında hayır. İnsan anlaşılmak istemez. Yani en basit, daha doğrusu daha ziyadesiyle hemen anlaşılmak istemez. Biraz zorlanılsın ister. Biraz hani kazanılmış, hak edilmiş bir ödül olmasını ister o anlaşılmanın. Yoksa hani hiçbir çaba göstermeden veya kendisi öyle hiç kendini hiç yormadan karşısındaki muhatap direkt seni anladığın zaman istemsizce bir e, algında acaba ben o kadar basit miyim ki beni bu kadar çabuk anlıyor düşüncesi oluşuyor. Ondan sonra son olarak şu paragrafı da okuyup kapatmak istiyorum. E, paylaşmak istedim bunları. Bir göz gezdirdim, tekrardan hoşuma gitti. Diyor ki, heh, altını çizilen konunun bir üst cümlesini de okuyacağım ki otursun. Birkaç dakika boyunca düş, e, insanca pek insancanın sayfalarını karıştırdı. Şu anda nerede olduğunu bulamıyorum ama dediğine göre hakikati arayan kişi kendisiyle ilgili psikolojik bir analize girmek zorundadır. Buna ahlaki açımlama diyor. Aslına bakarsan en büyük filozofların bile yaptığı yanlışın kendi motivasyonlarını bilmemekten kaynaklandığını söyleyecek kadar ileri gidiyor. Hakikati bulmak isteyen insanın önce kendini tam anlamıyla tanıması gerektiğini iddia ediyor. Muazzam. Ve bunu yapmak için o insanın geleneksel bakış açılarından, hatta yaşadığı çağdan ve ülkeden kendisini ayırması gerektiğini ve sonra da o mesafeden kendisine bakması gerektiğini söylüyor. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi burada kastettiği şey gerçek anlamda en basitinden ben duyguları tarafından kontrol edilen veyahut da e, toplumsal e, ahlaki değerlere fazlasıyla bağımlı kalmış bir insan olduğum zaman e, tutup e, bir tabu, toplumsal bir tabu ne olabilir? Bu cinsellik üzerine tutup bilimsel veyahut nesnel yahut objektif bir şekilde ele alıp şey yapamam. Taraflı bir şekilde ele alırım ve bu da benim doğru sonuca, entelektüel sonuca ulaşmama engel olur. Çünkü ben içinde bulunduğum toplumun e, ahlaki ve etik değerlerinin penceresinden bakıyor olurum duruma. Ve bu da insanın üzerinde bir e, zayıflık, bir geride kalma, e, bir tam olarak doğru saptamaları yapmaya engel olur. Yani bu tür e, sorunlar ortaya çıkarır ve insan hakikati bulmaya çalışan, daha doğrusu hani gerçeğe ulaşmak isteyen yahut da daha doğrusu hakikat çok iddialı bir kelime, kendini kandırmak istemeyen dememiz daha makul olur. Çünkü kendini kandırmak e, e, gözle görülebilir, denetlenebilir bir şey, ulaşılabilir bir sonuç ama hakikat biraz daha belirsiz. Çok muğlak bir kanım, tanım. E, Genel itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Kitabın güzel taraflarından bir tanesi de, en güzel taraflarından bir tanesi de karşılıklı insan ilişkilerinde çok inanılmaz bir itki, bir e, artı kazandırması, bir algı, bir bakış kazandırması insanlara. Hani yediden yetmişe herkesin okuyabileceği türde bir kitap ki kesinlikle bir felsefe kitabı bile değil. Yani o şekilde ele almayın. Bir roman. Hani o kadar akıcı bir roman ki bunu e, iki bin on dokuz senesinin yazında okumuştum. Köyde ağır işte çalışırken. Bir buçuk günde bitirmiştim şöyle. Şu kalınlıkta kitabı. Çünkü inanılmaz derecede akıcı. Hani hemen sizi sizi kendi içine alıyor. O e, olayların akışını çok muazzam bir şekilde edebiyatla e, felsefeyi birbirine harmanlayarak, harmanlayarak çok güzel bir şekilde ele almış Irvin Yalom. Kendisinin kalemi çok iyidir. Seviyorum kendisini. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Podcast'imiz bu kadardı. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.